Şekilcilik İslam'da yok. Bizim şalvarlı cübbeli çarşaflılara diyorlar bu şekilcilik yok. Halbuki ben o var ya, marka vermeyeyim şimdi, cicili bicili başörtüler, şunlar bunlar, çiçek tarlası gibi böyle toplaşıyorlar ya İslami geçinenler, protokoller falan falan. Yani İslam'da şekilcilik yok. Yani bu nedir yani böyle güzel giyinmek ve kadının böyle insanlara cazip vaziyette görünmesi, ondan sonra ince çoraplar bilmem etini belli edecek şekilde göya tesettürden adı altındaki kâsiyatün âriyatün giyinmiş çıplaklar diyor hadis-i şerifte. He? Mümilatün kafalarını böyle yaptırmış, kesnimetil buhti develerin hörgüçleri gibi kafaları böyle kabarık bilmem ne toplamalar etmeler, ondan sonra böyle hörgüç gibi sistemler falan. Bunlar sahih hadiste geçiyor. Bunların diyor hem de diyor cami kapılarına gelecekler diyor. Kocaları kapılara getirecek cami kapılarına diyor. Hadis-i şerifte neler söylüyor, ahir zamanda neler olacak. Bu nedir yani? Böyle bir tesettür mü? Böyle bir şey mi yok? Sen şekilcilik yapma. Çarşafta ne şekilcilik var? Zaten yaşlı mı genç mi bilinmiyor. Saçı var mı yok mu bilinmiyor. Bir şey bilinmiyor ki çarşaf her şeyi kapatıyor.